Geldik fitopatoloji dersine. Fito da zor bir ders demişlerdi bana. O yüzden ben de geçmiş sınav sorularındaki altı yüz tane sınav sorusunu en az on kere okudum. Yani neredeyse belki dört beş gün boyunca fito çalıştım. Zor zor dediler. O yüzden çok çalıştık. Bazılarını az çalıştık. Buna çok çalıştık. Peki ne oldu? Hemen şöyle sınav sorularını kenara açalım. Arkadaşlar birinci soruda aynı dispozisyonu sormuştu. Geçmiş sınav sorusu vardı. İkincisi hastalıkların yer ve zamana göre periyodik görünümlerine ne denir? Yani endemi, epidemi, epidemik, pandemik, bu çok kafa karıştıracak bir soruydu. Ben bunu boş bıraktım. Daha sonra dönerim dedim. Üçüncü soruda e, giriş yapan patojenlerin hassas hücre dokularına, bu da birebir aynısı yoktu. Ama şıklardan gittiğiniz zaman ya da geçmiş sınav sorularını bildiğiniz zaman, bu da premier ya da sekonder ya da tek yıllığın ne olduğunu bilirseniz bunun sistematik olduğunu bilirsiniz. Ama ya, tabii geçmiş sınav sorusu birebir yoktu. Boş bırakmıştım ama sonradan dönüp yaptım. Dördüncü soru aynısı vardı. Beşinci soru çok benzeri bir sınav sorusu vardı. Çinko ile alakalı. Ee, çinko eksikliğinde e, hangi meyveler zarar görür gibi bir soru vardı bunun eski sınav sorularında. E, cevap e, elmaydı. Armut da vardı hatta bir başka bir soruda. Yani bu ya elma ya armut çıkması lazım. Çünkü onda mesela bunda çinko diyordu. Bunda çinko ve bor dedi. O yüzden biraz kafa karıştırıcıydı. Sona sakladım ben bu sınav sorusunu. Hemen devam ediyorum. Altıncı soruyu. Soruları gösteremiyorum arkadaşlar telif yememek için. Altıncı soru e, vardı geçmiş sınav sorularında. Yedinci soru bakıyorum, evet geçmiş sınav sorusu lignifikasyon, bu da vardı. E, şu şeftali sorusu şeft, geçen geçmiş sınavlarda şeftaliyi vermişti. E, şeyi soruyordu, hastalığı soruyordu. Bu sefer hastalığı vermiş, şeftaliyi soruyor. Yapılabilirdi yani. E, cansız faktörler fizyojen daha önce vardı. Çamgiller daha önce sınav sorusuydu. Ondan sonra e, spangium geçmiş sınav sorusuydu. on yediye geçtim. Küsküt bitkisi geçmiş sınav sorusu. Ökseotu geçmiş sınav sorusuydu. E, baskılamak solarizasyon geçmiş sınav sorusuydu. Mildiyo geçmiş sınav sorusuydu. Burada da yine çok fazla geçmiş sınav sorusu vardı arkadaşlar. E, en küçük boyuttaki obligat patojen viroidler vardı. E, ondan sonra R N A protein vardı virüslerle ilgili. Yani bu sınavda da yaklaşık olarak on altı, on yedi belki on sekiz tane birebir geçmiş sınav sorusu vardı arkadaşlar. Yine geçmiş sınav sorularından dediğim gibi beş yüz altı yüz tane ezberlemek zor muydu? Hayır, çok zor değildi. Ben çok çok fazla şey var diye, terim anlam vardı diye çok çalıştım. Hatta bazılarını kodladım. E, dedim ki lezyon mesela. Lezyon he, sonunda Z var. Antr, antraknoz. Onda da Z var. Bu şekilde kodlamıştım. O yüzden bana hep kolay geldi. Ben bu sınavdan büyük ihtimalle yüz alacağım yanlış işaretlemediysem. E, normal dönemde peki ne yapacaksınız? Yani normal üçüncü dönemde bu dersi alan arkadaşlar geçmiş sınav sorularını çalışacaksınız. Başka hiçbir şeye çalışmayacaksınız.
En az sekiz tane, ben hep bütün sınav sorularını incelemişim bugüne kadar, bakabilirsiniz. En az sekiz tane geçmiş sınav sorusu çıkıyor. Normal dönemde de sekiz tane çıkıyor. Bakın yaz okulunda on sekiz tane çıktı. E, normal dönemde de sekiz tane çıkar. E sekiz tane yaparsın. Bu diğerlerini yapmazsan da, atmazsan, kafadan atmazsan da sekiz tane netle de e, C C'ye yakın bir puan gelir. Fitopatolojide yaz okuluna girenler için bence kolaydı. Hiç şeye bakmama gerek yok yani. E, itiraz edecek soru bakmama gerek yok. İtiraz edecek bir e, sınav değil arkadaşlar. Herkese diğer sınavlarda, sonuçlarda başarılar dilerim.